Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Selçuk. Bugün yeni bir içerikte karşınızdayım. Bugün bilinmeyenler serisi yapacağız. Konuyla alakalı oyunda bilmediğimiz bazı detaylara değineceğiz. Bazı arkadaşlarımız bu detayları mutlaka biliyordur. Oyunda ilerlemiştir sonuç olarak. Ama bilmeyen, yeni başlayacak ya da başlayan arkadaşlarımız var. Onlara artı bir katkı sağlayacağını düşünüyorum. Bu arada bu tarz videoların devamı için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Dikkat ediyorum, abone sayısından fazla izlenme var. Ancak bu izleyen arkadaşlarımızın hani videoyu beğenmesi ve <laughs> abone olması biraz es geçiliyor gibi duruyor olarak görüyorum. Hani emeğimize de biraz saygı. O yüzden dediğim gibi eğer bu videoyu izliyorsan lütfen senden ricam beğen butonuna basman, abone değilsen de abone olman. Bunu senden talep ediyorum. Yani ufacık rica, para istemiyorum. Sadece beğen butonuna basmanı ve abone ol butonuna basmanı rica ediyorum. Evet. Bu arada arkadaşlar Twitch'ten de takip edebilirsiniz bizi. Ek olarak Discord'umuz var. Eğer bu oyunu tek oynamak istemiyorsanız Discord'umuza gelebilirsiniz. Aramıza katılabilirsiniz. Bizde adam ayırma kayırma yok. Hepimiz bir arada muhabbetimizi saygıyla yapıyoruz. Siz de aramıza katılabilirsiniz. Discord'u da videonun açıklama kısmına paylaştım. Evet, dilerseniz videomuza geçelim. Evet, ilk konumuz görev barı kullanımı. Arkadaşlar şimdi başlangıçta çoğu arkadaşımız bazı şeyleri eksik biliyor olabilir. Bu da ben de dahil. Şimdi görev barı kullanımı arkadaşlar, öncelikle görev listesini J ile açıyorsunuz. Burada pin, unpin olarak görevler listeleniyor. Eğer unpin yaparsanız görevler listenizde görünür. Ama siz bunu pin yaparsanız görevler listede kaybolur. Görüntü kirliliği ortadan kalkar ama unpin yaptığınızda tekrar olarak görevler listede yer alır. Şimdi üst tarafta da pusulayı görüyorsunuz zaten. Bazı görevlerimizin yerini gösteriyor. Mesela bir numarayı gösteriyor. Şimdi diyeceksiniz ki hani burada 3 tane, pardon 2 tane görev var. Birini görüyorum, 2'yi niye göremiyorum diyeceksiniz. Şimdi arkadaşlar görülebilen görevler genel olarak farm görevi, kesme görevi ya da sandık toplama görevleri oluyor. Görüntülenebilen görevler. Görüntülenmeyen görevler de genel olarak üretmek, yani crafting ve toplama görevleri oluyor. O yüzden haritada yerlerini göremiyorsunuz. Peki bunların nerede olduğunu nasıl bulabilirim sorusuna geldiğinizde oyunda size bir harita sunuyor. O haritadan aradığınız nesneyi ya da yaratığı ismini aratarak bulabiliyorsunuz. Harita şu harita arkadaşlar. Mesela görevimden ne istiyor diyelim. İşte Stepping Stone Oil topla diyor bana. Örnek veriyorum. Buna buradan tıkladığımda bakın bana haritada yerlerini gösteriyor. Yani buralara gidip bunları görev olarak toplayabilirim. Ya da ne yaparım? Bir trader, yani ticareti açarım. Oradan da bakarım. Eğer orada satılıyorsa oradan da alabilirim.
Bu şekilde görevlerinizde seri bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Yani umarım <laughs> açıklayıcı olmuştur diye düşünüyorum. İkinci sorumuza geçelim dilerseniz. Evet, ikinci konumuzda harita kullanımı. M ile haritayı açıyorsunuz. Şurada solda filter var. Burada faction alanı var arkadaşlar. Şuralar olduğu gibi. Bu faction bölgelerini açıp kapatabiliyorsunuz. Onun dışında outpost var. Yani şu şehirler. Onları da açıp kapatabiliyorsunuz. Onun dışında şunu ben tam anlayamadım ama bir daha bakayım da emin olayım. Ha, tamam. Landmarks olarak geçiyor. Bunlar bu bizim slotlarımız var. İşte korsanlar, hayaletler, domuzlar falan. Onların küçük haritadaki bölgelerini gösteriyor. Onları işte gizleyip açabiliyoruz. Respawn noktaları. Normalde respawn noktaları şunlar. Ama onları kapatıp açmıyor. O bir enteresan durum. Neyse. View yani kendimiz, yani şurada görüyorsunuz. Ona böyle tıklayıp açtığınız zaman açıp kapatabiliyorsunuz. Bir de arkadaşlar oyunda sesli konuşma var. Benim çok geç <laughs> farkına vardım. Size de bu konuda anlatmak istedim. V harfine basıp tuttuğunuzda böyle etrafa konuşabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, üçüncü konumuzda hızlı level kasma ile alakalı arkadaşlar. Hızlı level kasma konusunu şu şekilde yapabilirsiniz. 1'den 23 levele kadar görev yaparsınız. Görevle 1'den 23'e kadar kasabilirsiniz. O biraz zaman kaybı yaratacaktır sizde. Biraz zorlanacaksınız. Çünkü görev yaparak oradan oraya bir koşma, gitme, gelme evresi yaşayacaksınız. 23 level olduğunuzda da Amrine zindanı açılacak arkadaşlar. O zindanın önünde, daha doğrusu o zindan düşük levelde de girebiliyorsunuz ama orada önemli olan zindanın önünde aldığınız görev. Çünkü o görev size hızlı level atlattıracak. O görev de 23 levelde açılıyor. O yüzden 23 levele kadar görevle kasın diyorum. Oraya da şuradan ulaşabiliyorsunuz. Bölgenin ismine baktığımızda Green Haven noktasından yaklaşık 300 metre uzaklıkta direkt olarak zindana gidebiliyorsunuz. Arkadaşlar bu zindana da biletle gidebilirsiniz. Ya da <clears throat> şöyle bir şey de olabilir. Orada bu arada arkadaşlar kesinlikle insanların sizi partiye almasını beklemeyin. O sorunu yaratacaktır. Yani size zaman kaybı yaratacaktır. Partileri siz kurun. Mutlaka siz yaratın. Zaten mutlaka gelirler partinize. Şansınız varsa bir tanesinde, yani o partiye davet ettiğiniz bir tanesinde eğer ticket varsa uğraşmadan zindana da girebilirsiniz. Ya da Genel olarak çoğunun da ticket olmuyor. Ticket olmadığı için her gelen parti teklifini kabul edebiliyorlar. Hani sizde ticket olması avantajınız olur. En azından ticket aramakla uğraşmazsınız. Zindana seri parti kurar. Ticket'ta seri bir şekilde devam edebilirsiniz. Ticket'ı nasıl elde edebileceğinize gelecek olursak burada Stone Cutting diye alan var. Burada üretebiliyorsunuz. Yapmanız gereken, burada öncelikle üretmeniz gereken malzemenin ismini yazıyorsunuz Amrine diye. Amrine Tuning Orb. Bu malzemeler istiyor bizden. İşte 5 tane Corrupted Silver, Iron Chisel, Stone Block, Eternal Heart. Bu malzemeler istiyor. Şimdi bunu, yani şu Corrupted Silver'ı, bizi en çok uğraştıracak olan Corrupted Silver'ı haritada şu noktalardan düşürüyorsunuz arkadaşlar. Şu büyük kırmızılardan, küçüklerden düşmüyor. Şu büyük kırmızılardan düşüyor. Genel olarak bu kırmızı noktalar random spamlanıyor etrafta. Burayı kestiğinizde, kaybolduğunda bir 2-3 dakika beklediğinizde haritanın bir noktasına tekrar spamlanabiliyor. Tekrar oraya giderek kesebiliyorsunuz. O da sizin seri level kasmanızı sağlıyor. Çünkü oradaki düşen yaratıkların da XP'si oldukça yüksek. Kestikten sonra en son size bir sandık veriyor. Sandığı açtığınızda size kalitesine göre Corrupted Silver atabiliyor. <clears throat> Corrupted Silver'ı nasıl hani ulaşacağımızı aktarmış olduk. Onun dışında diğer materyallere bakalım. Hep Armine geliyor insanın aklına ama Amrine. <laughs> Şimdi Iron Chise. Yani Iron Chise arkadaşlar Faction Shop'undan alıyorsunuz. Kendi bayrağınızın olduğu yerden. Hemen şurada zaten haritanızda mor olarak görürsünüz. Onu takip ederseniz olduğu yere gidersiniz diye tahmin ediyorum. Bir gidelim beraber. Çok craft malzemelerini oradan alacaksınız. Şuradan Open Faction Board tıklıyorsunuz. Buy Rewards diyorsunuz. Evet, malzememizi buradan bakıyoruz. Evet, burada Iron Chise. Yani şu an 500 faction puana sahip olabiliyoruz arkadaşlar. Bunu da buradan alıyoruz. Tekrar aynı yere gidelim. Çünkü hepsini adım adım göstermem gerekiyor. Eksiklik olmaması için. Bazı arkadaşlar üstünkörü anlattığı için bu sefer insanlar malzemeleri nereden elde edeceğini bilemeyebiliyor. Yani sonuçta çoğu kişi sıfır başlıyor oyuna.
Bak ben de Armine yazıyorum ya. Amrine. Evet. Şimdi bunu öğrendik. Stone block yani taş biliyorsunuz. Dışarıdan da toplayabilirsiniz. Pazardan da alabilirsiniz. Size kalmış. Eternal Heart'ı da gene buradan üretiyorsunuz arkadaşlar. Pazardan alamazsınız onu. Onu da üretmek için arkadaşlar bu malzemeler gerekiyor. Bunları da kaya kazarak, kaya kırarak işte toplayabilirsiniz ama toplamak çok zaman kaybettirir. O yüzden pazardan alabilirsiniz bunları. Çok pahalı değiller. Param gider diye düşünmeyin. Zaten ticket'ı yaptıktan sonra zindana girdiğinizde o zindan size 350k olarak geri dönecek. Yani her girişiniz 300-350k olarak geri dönecek. Yani parası çıkacak. O yüzden parasını acımanıza gerek yok. Evet, Eternal Heart'ın da nasıl üretildiğini burada aktarmış olduk. Evet, onların hepsini bir araya getirdiğinizde Amrine Orb'u üretebiliyorsunuz ve o orb ile bir defalık zindana girebiliyorsunuz. Elinizde ne kadar varsa o kadar zindana giriş yaparsınız. Bir sınır, bir limit yok. 40 level'e kadar o şekilde devam edersiniz. Ha, dediğim gibi eğer üretemezseniz, hani ben uğraşmam falan diyorsanız parti kurarsınız. Kendiniz kurarsınız partiyi. Alırsınız random oyuncuları. Aralarında mutlaka biletli birine denk gelirsiniz. Eğer denk gelirseniz onun aracılığıyla da giriş yapabilirsiniz. 25 levelden 40 levele kadar o şekilde ilerlersiniz arkadaşlar. 40 levelden <clears throat> 50 levele kadar da farm yaparsınız. Farmı da şu bölgede yapıyorsunuz. Onu ben size Discord'dan göstereceğim. Şimdi şöyle domuzların bölgesi var. Onu ben şöyle açabilir miyim acaba? Bağlantıyı aç. Evet, böyle daha iyi olur. Ha, tamam. Evet, mouse'da göstermiş olmam gerekiyor. Evet, şu şehre gelirsiniz. Oradan şu bölgeye gittiğinizde domuzların olduğu bölgeye geçebiliyorsunuz. Burada 45 level domuzlar var. O domuzlarda dediğim gibi 40 levelden 50 levele kadar seri saydırabiliyorsunuz. 50 levelden sonra da yüksek görevleri, yüksek level ana görevleri yaparak hızlı bir şekilde 60 levele kadar devam edebilirsiniz. Evet, level konusunda ve zindana nasıl gireceğimiz konusunda detayı burada aktarmış olduk. İsterseniz diğer konuya geçelim. Evet, bir diğer konumuz silahların kullanımı ve bunların sıfırlanması, statlarında sıfırlanması şeklinde. Oyunda bir karakterde iki tane silah var. Şurada sağ aşağıda gördüğünüz gibi.
İki tane silah tercih ederek ilerleyebiliyorsunuz. Hangi silahı alırsanız o silahın skill'leri açılıyor. Ve o skill'leri kullanabiliyorsunuz sadece. Bunu da K'ye basarak görebiliyorsunuz arkadaşlar. Weapon Mastery'e geldiğinizde burada oyunun içindeki silahlar görünüyor. Ve kastığımız leveller görünüyor. Şu an ben Hatchet'ı 17 yapmışım. Great Axe'ı 13 yapmışım. Spear'ı 6 yapmışım olarak görünüyor şu an. Bunları sıfırlayabiliyorum. Örnek verecek olsak yaya geldiğimde hemen altta free yazıyor Respect'te. Ona tıklayarak direkt olarak sıfırlayabiliyorum. Bunu tam anlamış değilim ama belli bir aşamadan sonra ya da belli bir stat dağılımından sonra bizden bu azot alıyor. Şu azottan alıyor. Azot karşılığında sıfırlatıyor. Azotu da görevlerden, farmlardan elde edebiliyorsunuz. Yani parayla alınan bir şey değil, bilginiz olsun. Ya da şeyden de çekebilirsiniz. Marketten de çekebilirsiniz. Marketten de alabilirsiniz. Oyun pay to win değil yani. Oyunda kastığınız parayla alıyorsunuz. Her şeye sahip oluyorsunuz kesinlikle. Buradan free respect dediğinizde bakın sıfırlanıyor. Sadece bu bölümü sıfırlayabiliyorsunuz. Yani buradaki skill'leri sıfırladığımda buradaki skill gidip bir kalkana ya da bir mızrağa veremiyorsunuz. Buranın içinde dağıtabiliyorsunuz. Buradan tekrar dağıtarak commit dediğinizde skill'ler tekrar etkinleşiyor. Bu skill'leri siz silahı kullandıkça kasabiliyorsunuz. Dilerseniz iki silah kullandığınızda bir silahla bir düz vuruş yapıp diğer silaha geçip vurmaya devam edebilirsiniz. X dağılımını dengeli yapacaktır. Yani misal bir yaratık 30 silah XP veriyorsa 15 küçük baltaya, 15 de büyük baltaya verecektir. Hani o size kalmış. Hani ikisine X gelmesini istiyorsanız, birine X gelmesini istiyorsanız biriyle atak yapmanız yeterli olacaktır. Bunun haricinde oyunda statü dağılımı var arkadaşlar. Statü dağılımı da <clears throat> işte Strength, Dex, Int, Focus, Cons olarak devam ediyor. Şimdi açılımlarına baktığımızda eğer atak bir karakterseniz STR, işte uzakçıysanız, çevik bir karakterseniz Dex, büyücüyseniz büyü hasarı olarak düşünüyorsanız INT. Eğer healer'sanız, heal karakteri çok mana tüketen bir karakterdir. Mana bonusu ve heal bonusu için focus statı olarak. Zaten burada görürsünüz life staff. Yani priest için geçerli statü olarak geçiyor. Cons da tank sınıfı için geçerli. Yani savunma ve HP şeklinde. Yalnız burada Statülerin belli aşamaları var. Şu aşağıdaki noktalardan anlayacağınız gibi. İşte 50 puan ben STR verirsem bana %5 melee hasarı aktarıyor. Bir de %10 attack speed veriyor. Eğer 50 statü verirsem. 100 statü verirsem işte %20 düşme oranımı azaltıyor. %10 artı hafif saldırı ekliyor. Burada ne diyormuş? İngilizcem çok olmadığı için fazla yorum yapamıyorum. Yani burada 50-50 verdiğinizde yeni özellikler açılıyor arkadaşlar. Yani buradan okuyabilirsiniz. Her statın kendi özel bonusları var. O yüzden oyuna başlıyorsanız mutlaka burayı 50 verin ki en azından şu bonusu alın. 50'den aşağı vermeyin. O zaman burayı dağıtmanızın ya da burayı vermenizin bir anlamı kalmaz. Burayı da respec yaparak sıfırlayabiliyorsunuz. Burada maliyeti işte 140K dolayında. 140K da çok böyle ciddi bir para değil. Oyunda çok rahat kasılan bir para, bilginiz olsun. Yani dediğim gibi oyun pay to win değil. Her şeyi oyun parasıyla yapıyorsunuz. Bu da bir avantaj diyebiliriz. Evet, burayı da bu şekilde açıklamış olalım. Evet, bu bölümde de azota değineceğim arkadaşlar. Azotun burada bizim için öneminden bahsedeceğim. Şimdi azotu arkadaşlar yaratıklardan ya da topladığınız malzemelerden düşürebiliyorsunuz. Azotu craft'ta kullanabilirsiniz dilerseniz. Ya da ışınlanma için kullanabilirsiniz. Craft'ta bana getirirse şu oluyor. Misal item'ı ürettiğimde item boş üretilmiyor. Yani efsun nesnesi, şundan bahsediyorum. Yani şu mavi ifadeden. Bunlar random gelebiliyor. İşinize yarayan efsun olarak gelebiliyor. O yüzden azot kullanırsanız o efsunların düşme ihtimali yüksek oluyor. O yüzden azot kullanmadan kesinlikle craft yapmayın. Ek olarak craft'ta değindiğimiz için ufak bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Oyunda Gear skoru var. Gear skorunuz ne kadar yüksek olursa craftladığınız malzemeye de tekrarında bonus düşürme ihtimaliniz yine artıyor. Gear skorunu arttırmak için de yiyecekler kullanmanız gerekiyor. Yiyecek kullanarak da gear skorunu arttırabilir, crafting yapabilirsiniz. Hani buna dikkat edin. Bunu es geçmeyin. Ayrıyeten ışınlanma konusuna değineceğim arkadaşlar. Şimdi ben M'ye bastım. Örnek veriyorum. Şuradan biraz uzaklaşayım.
Şimdi M'ye bastım. Burada benim açtığım ışınlanma yerleri var. Bunlar benim açtığım. Yani haritada bir sürü ışınlanma yerleri var. Gittiğinizde dibine E'ye bastığınızda bunlar açılıyor. Şimdi dikkat ederseniz üzerine geldiğimde benim azotumu görüyorsunuz. Şurada azotum var ama ışınlanma aktif değil. Şimdi bazı arkadaşlar <laughs> bunu yanlış anlayabiliyor. Hani benim azotum var, niye ışınlanamıyorum şeklinde. Bunun nedeni arkadaşlar Fast Travel'ın dibinde olmamanızdan kaynaklanıyor. Siz bunları, yani bu Fast Travel'ları bulunduğunuz Fast Travel'ın dibindeyken aktifleştirebiliyorsunuz. Yani portaldan portala giderek aktifleştirebiliyorsunuz. Bakın şimdi ben dibine gittim. Şu an aktifleşti gördüğünüz gibi. Eğer ki siz Fast Travel'ın dibinde değilsiniz. Uzaktasınız ama ışınlanmanız gerekiyor. Bir saatte bir şehirlere ücretsiz ışınlanabiliyorsunuz. Şehirlere dediğim açtığım, yani ışınlanmasını açtığım şehire ışınlanabiliyorum. Şöyle her şehirde şöyle bir nokta var. O şehirde sürekli spamlanmak istiyorsanız bunu aktif etmeniz gerekiyor. Bunu aktif ederseniz uzaktan saatte bir ücretsiz ışınlanabilirsiniz. Eğer ki Fast Travel'la uzaksanız, Fast Travel kullanamıyorsanız, Fast Travel'ları kullandığınızda da azotunuz gidiyor arkadaşlar. Mesela buraya ışınlanırsam 130 azot gidiyor. Buraya ışınlanırsam 78 azot gidiyor. İşte sarı bayrağın var mı ışınlanma yeri? Daha açmamışım, açmadım. Şimdi orada yok. Yani bölgelere göre değişiyor. O da artık uzaklıkla alakalı anladığım kadarıyla. Vergilendirme, azotu vergilendiriyorlar mı bilmiyorum. Klan yönetmediğim için bir şey diyemiyorum. Evet, azot kullanımı, craft ipucusu ve şu anki ışınlanma mantığı böyle. Bunu ben yeterince anlattığımı düşünüyorum. Diğer konuya geçelim dilerseniz. Evet, bu bilgi crafting yapan arkadaşlarım için. Şimdi arkadaşlar craft yaparken dikkat edeceğimiz husus, bir malzemeyi ürettiğimizde o malzemeyi birden fazla farklı ürünle üretebiliyoruz. Siz o ürünü üreteceğiniz zaman direkt olarak ekrana çantanızda olan üretilebilir ürünleri etkinleştiriyor. Ve oyun orada eğer ki epic item varsa direkt otomatik olarak epic itemi seçerek size o itemi ürettiriyor. Buna engel olun. Direkt epic item seçildiğinde siz farklı bir malzeme seçerek epic iteminizi kaybetmeden aynı malzemeyi üretebilirsiniz. Zaten orada size malzemeyi üretmeniz adına alternatif ürünleri de sunuyor. Siz orada daha az kaliteli malzemeyi seçerek elinizdeki para eden malzemeyi kurtararak ürünü üretebiliyorsunuz. Yani buna dikkat ederseniz malzeme üzerinizde kalacaktır diye düşünüyorum. Yani önemli bir detay, dikkate almanızı bekliyorum. Evet, diğer konumuza geçelim. Evet, bir diğer ipucumuz da şehirlerde depo kullanımı, bir de ticaret kullanımı. Arkadaşlar depo kullanımı ile alakalı her şehirde bir deponuz var. Depolarınız ortak değil. Örnek olarak ben bu şehirdeki depoyu kullanmam için bu şehirde olmam gerekiyor. Bu şehirdekini kullanmam için de bu şehirde olmam gerekiyor. Ya da isterseniz şehirlerdeki depoları bir yerde toplayabiliyorsunuz. Ama tabii bunu toplarken de bir maliyet oluyor. Eğer göze alıyorsanız toplayabilirsiniz ya da o şehre gidip iteminizi elde edebilirsiniz. Craft yaptığınız zaman da sizden istediği malzemeleri direkt gidip depodan almanıza gerek yok. Eğer malzeme deponuzdaysa zaten craft'ı depodaki malzemeyi kullanarak da yapabilirsiniz. Yalnız şu şehirdeki malzemeyi bu şehirde kullanamazsınız. O şehrin craft tezgahında olmanız gerekiyor ki kullanabilin. Bunun haricinde ticaret de aynı mantık arkadaşlar. Ben yani örnek veriyorum, bu şehirde ticaret yaptığım zaman tüm şehirlerdeki ticaretleri görebiliyorum. Yani bu şehirde tüm ticaret, yani şehirlerin ticaretlerini gördüğüm için malzemeyi eğer ki başka şehirde görüyorsam o şehre gidip almam gerekiyor. Yani bu şehirde ticaret dükkanında o malzemeyi alamıyorum. Zaten malzemenin sağ tarafında şehri yazıyor. Direkt olarak listelerken bulunduğunuz şehrin malzemelerini listeler oyun. Sağ üst tarafında şehirleri listeleyebileceğiniz bir alan var. Oradan siz şehri seçerek o şehrin satışa konulan malzemelerine de bakabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi almak için o şehre gitmeniz gerekiyor. Evet, bu detayı da bir kenara not almış olalım. Evet, burada da armor seçimi ile alakalı bir de ağırlıkla alakalı detaya değineceğim arkadaşlar. Şimdi tab düğmesine bastığımızda şu an kapasitemin 31 kilo olduğu görüntüleniyor. 31 olmasının nedeni de şu an üzerimdekilerin hepsinin heavy olması, yani ağır olması. Şimdi arkadaşlar burada bir detaya daha değineceğim. Kalkan konusu. Eğer kılıç kullanmıyorsanız kalkanı takmayın. Kalkan size ekstra ağırlık verir. Kılıç kullanıyorsanız kalkan kullanın. Eğer kullanmıyorsanız takmayın. Sonuçta size bir bonus faydası yok. Kılıç yoksa onun, yani kalkanın bonusu ek olarak size dahil olmaz. Dahil olmadığı için de bonus alamazsınız. O yüzden kılıç kullanmayan arkadaşlar kalkanları kenara kaldırabilir. Ağırlıkla alakalı da şöyle yukarıya geldiğinizde bakın light, medium, heavy şeklinde sıralamalar var. Buradaki ağırlıklara göre de bonuslar alıyorsunuz. Örnek bir tane light olarak adlandıralım. Yani çok hafifseniz %20 bonus damage'iniz oluyor ve %20 heal atabiliyorsunuz. Yani eğer hafifseniz çevik oluyorsunuz. Çok hızlı harekette %20 fazladan hasarla heal atabiliyorsunuz. Yani ağırlığı dediğim gibi kendinizin ayarlaması gerekiyor. Onu da nasıl kombinlersiniz? İşte yani bazıları şey yapıyor build olarak. Göğüslü heavy seçiyor. Kalan malzemelerini de tabii ki medium devam edebiliyor. Ya da göğüslü heavy seçip kalan malzemeleri light diye devam edebiliyor. Karakterin üzerindeki malzemelerin hafiflemesi de shift yaptığımızda karakterin tabii ki ani hareketlerinde değişiklikler olabiliyor. Misal ben shift'e bastığımda karakter eğiliyor. Yani ani ya arkaya atıyor kendini ya da öne atıyor ve eğiliyor. Ama ben misal şöyle yapayım. Göğüslük çıkardım, kolluk çıkardım, ayaklığı çıkarttım. Şimdi ne yapıyor? Takla atıyor. Dediğim gibi yani bu ağırlıkla alakalı bir durum. Ağırlığınızı eğer ki ayarlarsanız karakterin hareket kabiliyetini, hareket hızını da ayarlayabilirsiniz. Evet, böyle seksi vücudunda görmüş oldunuz. <laughs> Dediğim gibi armor konusu tamamen size ait. Seçim, tercihler size ait. Belli ağırlığa ulaştığınızda belli bonuslar kazanıyorsunuz. O bonusları avantajınıza ya da <laughs> dezavantajınıza çevirmek sizin elinizde. Evet arkadaşlar, şimdilik aktaracağım bu kadar. Bu tarz videoların devamı için abone olmayı kanalımıza ve videolarımızı beğenmeyi unutmuyoruz. Dediğim gibi şiddetle bu konuda desteğinizi rica ediyorum. Oyuna yeni başladıysanız, oyun oynayacak bir ortamınız, çevreniz yoksa bu oyunla alakalı Discord'umuza gelebilirsiniz. Siz de bize katılabilirsiniz. Beraber oynayabiliriz. Sorun yok. Herkese kapımız açık. Evet, şimdilik aktaracağım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.